Alya nereye gidiyorsun? Bana bak bakayım tatlış.
Karların üstünden gidiyor.
Ay bana kar attı bu. Hem de kamerama attı.
<laughs>
Kar savaşı.
Abim attı, ben attım.
Ya bana niye atıyorsunuz?
Saldırı.
Bana neden atıyorsun? Oh!
Alya hadi en uzağa atan sonra kazanır.
Ali'ye bak Ali'ye.
Ali'ye bakayım. <laughs> Aliye kardan adam yapacaktın sen.
Atma.
Kardan adam yapmıyor musun? Ay Tolgahan.
Ben yapıyorum.
Evet, Kar Savaşı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, babayla oğlun kar savaşı.
Ne yapıyor?
<laughs> Ay yapmayın bana. Bana atmayın.
Girdi. Pezevenk.
Bana atmayın Zehra. <laughs> Bana bak. <laughs> Zehra hastanede iğne oldu, sonra geldi kar oynuyor. Nasıl oluyor? <laughs>
Oh! Ali'ye bak.
Alya ne yapıyorsun? Alya bana bak.
At abi at abi at.
Tatlım.
At. Heh.
Aferin sana, süperdi.
Kime girdi?
Hadi Alya kardan adam yapalım.
Haydi Alya kardan adam yapalım. Ben önce buradan başlayacağım.
Hadi başlayın.
Kar topluyorum. Az önce korkuyordum burada bu var diye. Ama şimdi korkuyorum.
Ne yok?
<laughs> Bak ya.
Çok ayıp.
Şöyle alayım ben şöyle. Ben anne ya gel biraz sen oyna. Ana!
Ah.
<laughs> Aile birisi ıslak olmuş.